Kızım. Kızım. Ha kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Sana en kral yuvayı alacağım. Tamam. Aferin benim kızıma. Şöyle plastikten bir yuva üzerine kapattım. Güneş almasın. Tahtayla da şöyle kapattım. Altına da palet getirdim. Şey olmasın. Karınca falan giriyor mamaya, o yüzden. Buna bir güzel yuva lazım. Ah kızım benim. Kartonlu olmaz. Bundan böyle güneş geçmez en azından. Güzel bir yuvası oldu.